Ben yine bowl'a başlıyorum. Oğlum az önce olanı gördünüz mü chat? <laughs> Düşünün abi, şirket ismi düşünün. Şimdi yeni bir oyun, dur. Aile şirketi değiliz. LTŞTD AMK batıyoruz abi. Kardeşler Pide Salonu diyelim. Hani şey böyle. Zamanında pideci açacaktık ama yanlışlıkla oyun yapma şirketi açtık. Hani anladın mı? Yandan da pide veririz ya. Olmaz mı? Kardeşler Pide Salonu olsun abi. Bir oyun alana fındık lahmacun bedava. Ülke değişsene. Ne? Vatan haini misin lan sen? Kardeşlerin Kremlin'i. Tipimiz böyle. Tabi ilk yaptığımız oyun şey olacak. Dev bir pide sizi kovalayacak. Oyun alana pide hediye abi. Aynen. Şimdi ofisimiz böyle bir tane garaj var bize. Bir tane araba var, tamam mı? Güzel araba. 20 bine sattık. Hemen bir geliştirme salonu kuruyoruz. Şimdi burası çok önemli. Güzel. Bulmaca ve bowling revaçta abi. Oyunun adı Mad Games Tycoon 2 arkadaşlar. Tamam mı? Burası bir kalsın. Önce bir araştırma odası kuracağız. Tamam mı? Önce teknoloji araştıracağız çünkü. Teknoloji önemli. Masamızı kurduk. Masamızın yanına böyle kaloriferi kuralım abi. Sıcak sıcak çalışsın bu adam. Bir tane saat koyalım. İş çıkışlarını falan halletsin. Kaktüs koysak mı ya? Hani böyle kötü şey yapanları cezalandırmak amaçlı. Koymayalım. Onu sonraki yıllarda koyarız. Bir tane de halı koyuyoruz abi. 10 numara bak, mükemmel. Reis sen Atari kolu desteği bir de kontrolcü desteği sağla bize. Oyun yapmadan önce arkadaşlar yapabileceğimiz en iyi oyunu çıkartmaya çalışacağız, tamam mı? İşçi bulmada da bize bir tane şey lazım. Programcı lazım. Hatta iki programcı lazım. Ama şu özellikle olması lazım. Bug yapmaması lazım. Bug'lar en büyük düşmanımız. Aa, tuvalet lazım. Dur tuvalet yapalım. Şimdi adamlar başvuracak bu işe. Ama diyecekler ki aga tuvalet nerede? Şimdi bak bir tuvaleti böyle yapalım. Diğeri de karşılıklı yapalım. Karşılıklı sıçsınlar. Mesela ofis konusunda konuşuyorlar diyelim, tamam mı? Aga işte ne yapacağız işte şu oyunu yapamadık falan. Karşılıklı sıçsınlar abi. Oğlum çok güzel lan. Tasarım harikasıyım lan. Şuraya bir lavabo koyalım.
Şuraya el kurutma makinesi olsun. Tam araya kalorifer koyabiliyoruz mu? Şöyle yapalım. Lan oğlum çok iyi lan. Bir tane robot lazım. Agalarla sıçış abi. Şimdi çalışmak istemez misiniz abi bu şirkette? Yok bak. Böyle bak yok eden de şey böyle bir tane ok simgesi lazım bize. Arkadaşlar şu başvurun bak. Bundan daha iyi bir şirket bulamazsınız. Tamamen aile ortamı var. Şunu duvara yaslayalım mı ya? Şunu duvara yaslayalım. Güzel. Aha bu. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oyun, şu an bir şey diyeyim mi? Oyunu yok ettik abi. Oyun bitti şu an chat. Oyun şu an bitti. Hemen bir masa atıyoruz abi. Bu da araştırmacıya. Oyun şu an kırdık abi oyunu. Tam istediğim rolde o oklu geldi. Yani bug yapmayacak. Neden bug olması istemiyoruz? Buraya bir bulmaca yapalım ya. Bulmaca hazır revaçta. Bulmaca ve macera lazım. Çünkü o bug'ları silmek çok sıkıntı ve çok süre geçiyor. Bak agalar işe yaradı agalar. Ya. Aile ortamı abi. Hadi bakalım bir tane daha var mı? Çok nadir çıkıyor hani bu bug yapmaya muhabbeti. Sonracım hoş geldin. Şimdi bir de macera yapalım. Abi bir şey değil mi? Bu sefer oyunu tamamlayacağız bu arada chat. Çok, çok güzel başladık bu sefer. Bak agalar sıçış var. Programcı var. Şimdi bunu yapa dursun. Şimdi yavaştan geliştirme odasını kuralım. Bir ecza dolabı alalım. Bir tane ısıtma cihazı koyalım şöyle. Şöyle. Bir tane saat. Oğlum çok güzel tasarlamıyor muyuz lan? Şuraya bir tane daha halı çaktım abi. Mükemmel oldu lan o da. Şimdi. İlk oyunumuz. Aa hiç şey yapmadık ya. Dur dur. Şimdi yapmayalım zaten oyunu abi. Bir konu bulalım. Mesela şu bowling'i bulalım. Skill bowling oyunu yapacağız, tamam mı? Buradan devam. Şimdi yazın oyun çıkartmıyoruz arkadaşlar. Yazın çıkarttığımız oyunlar düşük satış rakamları oluyor. Oyunları genelde kışa doğru çıkartmamız iyi oluyor.
Personel odası kuracak mısın? İstiyorsunuz mu ya? Çalışanlar. Gerçi bir çalışanım var. Toplu konuşun o zaman. Personel odası olsun mu? Ya da ödül olarak koyalım ya personel odasını. Eğer güzel yapabilirlerse. Şimdi ben bir konu daha istiyorum abi. Bulmaca. Yok yok şey. Bilgi yarışması. Bilgi yarışması. Text ya zaten. Oyun zaten text ya. Full textlerden oluşuyor. Hadi abi bakalım. Oğlum herife bak lan. Full ofansif şeyler gelmiş ama istediğimiz bir şey yok. Bir tane daha bir şey geldi hemen. Yok. Bu arada bu adamlar yavaş araştırıyor ama araştırma için adam almıyorum. Gereksiz masraftan kaçınıyoruz. Ufak bir şirketiz. Yani başta pide salonu olarak açıldık ama bunda daha çok iş var dediler. Şimdi güzel. Haziran'da başlayalım abi oyunu yapmaya. İlk oyunumuz bulmaca ve bilgi... Oo, büyü falan var lan. Bulmaca bilgi yarışması ne olsun? Bilgi yarışması ismi söyleyin. TFT için erken, daha hazır değiller. Gençlere hitap etsin. Bir kelime bir işlem. Kim pideci olmak ister? <laughs> Güzel, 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 güzel. Kim pideci olmak ister arkadaşlar? İlk oyunumuz. Tapple 1'e çıkartıyoruz. Zaten çok fazla şey yok. 4 tane şey yeter. Güzel. Bir dakika, hemen notlarıma bakıyorum. 72 74 42 68 808. Hatlar gibi oldu. 50 10 10 30. Let's go. Oğlum ben bu oyuna çalışıp da geliyorum. Bulmaca yaşlı işi tutmaz. Ne demek tutmaz oğlum, bak. Revaçtaymış. Herkes bulmaca ve bowling için büyük kabin. Güzel. Bir de E3'e katıldık gibi. Bir tane fuara katıldık. Aha aha aha, oyun tasarımcısı. Olsun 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 olsun. Önemli değil. Adam neymiş? İş arkadaşlarına göre daha yavaş öğrenir. Güzel. Geri zekalı. Güzel güzel. Şimdi 3 tane eleman var abi, tamam mı? Şöyle sen de ortalayasak mı la seni? Sen de ortala lan. Mahşerin 3 atlısı gibi takılın.
Bunlara şey yaparız. Güzel. 3 tane bug yapmayan adamımız var abi. Bundan sonra artık yaptığımız şeyler, oyunlar çok hızlı geç. Oyun basacağız arkadaşlar. Birazcık bekleyelim. Şu bir hafta daha bekleyelim ki şu yaza doğru çıkmasın. Çok güzel başladık lan bu oyuna. Tamamdır. 8'e 2 var. 9'a 1. 8-2 daha iyi ya. Daha fazla satsın. Daha fazla kişi ulaşsın. 51 ilk notumuz. Hiç sıkıntı değil. Gayet güzel bir not. Bir adet beceri oyunu yapalım. Beceri bowling oyunu. Topu salla. Güzel. Herkese hitap etsin abi bu oyun. Temple 1. İlk oyunumuz. Daha yeni yeni öğreniyoruz motorları falan. Oyun motorlarını. Olabilir böyle şeyler. Olabilir abi. 52-85. 23-87. Dur. 52-85. 23-87. Bardım hemen. Bart mı? 717. 40 10 10 40. Popo salla oyunu yaptım tuttu. Pideciyiz. Pidecilere yakış. Hayır. Ayıp. Güzel. Şu an çok hızlı sert sert oyunlar yapacağız abi. Önemli olan şu an yapabildiğim kadar fazla oyun yapmak ki hemen o motoru falan ayıktırıp güzel oyunlar çıkartmak. Bak yine 51. Şimdi bir tane macera oyununa girişeceğiz. Çünkü macera oyunu yapmamız lazım. Yani mesela şimdi bir puzzle daha oyunu yaptığımda hayranlar diyor ki of yeter hep puzzle oyunu yapıyorsun. Senin artık oyunlarını almayacağım diyorlar. Macera oyunu yapma sebebim de macera büyü olsun abi. Oyunun şeyi nazar duası. Yarış oyununda çok fazla görüntü istiyor. Görüntü kalitesi istiyor. Bizde o kadar görüntü kalitesi olmuyor. O yüzden şey yapmayacağız. 21.51 19 87 miydi? 19 75 87 nasıl olsun lan? 5 5 7 40 30 10 5 15. Aynen. Boyun bok lan dur. Boyun bok gibi çıkacak abi ama o bokun kaliteli bir bok olması istiyoruz, tamam? Hani çok bok çıkmasın. Oğlum ne zarar ettik ya. Hadi ya, kim pideci olmak isterden ben çok umutluydum ama. Bakıyoruz, istemiyoruz burayı abi.
20 ile 40 arası çıktı bak. Umarım 31 falan çıkar da basarız kahkahayı. 32 çıktı. Ben bir şey pideci daha mı yapsak? Bir bulmaca oyunu daha yükleyeceğiz. Bulmaca şirketler. Hangi pide şirketi olsun bu da? Tasarımı kopyala, artık bunu yapmak zorunda değiliz. Şimdi yapacağımız bu hangi kim şirketler pideci çok satacak abi. Bu bizim şey oyunumuz arkadaşlar. New World gibi pazarla alırlar. Şşş. Her oyunun yanına bir tane fındık lahmacunu yollayacağız arkadaşlar. Ama şimdi değil o. Kim pideci olmak ister, nasıl bu kadar maliyetli çıktı la? Çok zarar ettirdi bize. Çok güzel. 7-3 gördük. 57. Güzel. Şimdi reis hızlıca bir tane skill için şey yapmamız lazım. Bir şuraya bir araştırma odası koyun. Abi sıkışacaksınız. Siz üçlüsünüz. Bir tane araba skill oyunu güzel olabilir ya. Güzel. Hangi pide şirketi çok iyi satıyor abi? Temizinden batıyor muyuz? Farkında değilsiniz ama batıyoruz. Yok yok, bu hangi pide şirketi bizi artıya geçirecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Rahat ol, güvenin bana ya. Araba. Vın vın. Bababa. Çok güzel. Şimdi motoru en iyi şekilde kullanmayı öğrendik arkadaşlar. Artık bundan sonra çıkaracağımız oyunlar böyle bize böyle 10.000, 20.000, 30.000 kar ettirecek.